Kaptırmaması için aldım. Mertens. Shevchenko, Kaan Ayhan, Offside'lar hoca. Lan sen Fransa'sın hocam. Mertens. Hatayı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi bir önceki videomuzda Süper Lig paketini satın aldık. Hepsini fulllemiştik ve bugün Süper Lig karmasıyla ilk maçımıza çıkıyoruz bu videoda. Muhteşem goatlar var, harika insanlar var, her takımdan oyuncular var. Buna özel videomuzu beğenip kanala abone olup bildirim açarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıyeten çekiliş için son video arkadaşlar. Bu ne çekilişi? yüz üç Messi paketi çekilişimiz var. beş kişiye tam yüz üç Messi paketi veriyorum.
Bir lira ver abi, canımın kıymeti yok abi.
Ve bugün akşam açıklanacak. Elinize hızlı tutun. Nerede açıklanacak? Instagram Remzi Kamalak adresinde açıklanacak. Bu videonun altında çekiliş videosu var. Tıklayın, girin, gerekenleri yapın. Sonra geri gelin. Belki size de çıkar kral yani.
Bakayım ne çıkmış. Altıda tokava. Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor.
Kader size gülmediğini biliyorum. Belki o gün bugündür diyorum. Rakibimizi bekliyorum. Ve rakibimiz geldi. Süper Lig karmamıza nasıl bir rakip geldi bakalım. Gönder Konami. Haydi anam, haydi anam. Üzme bizi, yorma bizi. Geldi Fransa. Rex sıfır sıfır. Oğlum klasman kasmıyorum. Bu yeni mi gelmiş? sekizinci klasman hangisidir anasını satayım?
Yeni sporcu kaydı yaptıracaktık da.
Büyük ihtimalle oyuna yeni başlamış olabilir arkadaşlar. Şöyle yani ilk defa klasman kasacağım hadi gelin falan yapmış olabilir. Aşağı kimse bakmıyor derken Saiz aşağı bakıyor. Dzeko aşağı bakıyor. Üzüldüm üzüldüm tam aşağı bakıyor. Bu Saiz zaten bu pakette yoktu hocam. Yani gerçekten hak etmiyordu bu pakette olmayı da. Ama aşağı bakması da üzdü yani. Ben kendim almıştım. Hocam Bastoni'yi alalım. Dzeko oynasın. Yapacak bir şey yok. Biz böyle de oynarız. Oha. Oğlum bu ne lan? Yeni oyuna başlamış. Paralar yatırmış. Shevchenko'yu almış. Bu çocuk kötü bir oyuncu değil arkadaşlar. Bu çocuk iyi bir oyuncu. Ve özel bir diziliş de kullanıyor. Ama bilmiyorlar ki ben daha iyiyim. Yani bunu söylemeyelim. Berkeciğim şu kızlara yazmayı bırak. Beni maça at kardeşim. Başlıyoruz maçımıza. Shevchenko'lu rakip. Şöyle geri çektik hocam Gedson'u. Shevchenko ile başladı. Hocam Jude Bellingham bıraktı Ferran Torres'e doğru. Hocam Eren Elmalı geldi, müdahalesini yaptı. Adem Ljajic. Oliveira Dzeko'yu gördü. Dzeko aşağıda Dries Mertens'i gördü. Mertens kaptıracak. Kaptırmaması için aldım. Mertens ay asla dışarıda. Kadife Bilek reisim atıyordu olsun. Tamam. Şöyle hocam Oliveira'yı aşağı çektim. Romero. Hocam Gedson biliyordum hatayı yaptırırım dedim. Edin Dzeko, Gedson, Oliveira bıraktı Dzeko'ya doğru olmadı. Van Dijk ayak koyabilir mi? Bir anda pas attı. Hocam bizden biri Edin Dzeko pası bırakmak istedi olmadı. Adem Ljajic müdahale etmek istedi. Oğlum Fransızlar gelin lan. Hayırdır oğlum siz?
Lan ben Maraşlıyım lan. Sen Fransa'sın.
Bir şey anlatıyor. Sütçü İmam falan diyecektir.
Ülkeyi savunduk diyecektim yani, yakıştı mı bu? Tamam, Fransızlar Maraş'a ilk geldiğinde böyle yapıyorlardı. Ama Sütçü İmam gibi bir Remzi Kamalak çıkar bunların karşısına. Bunların canını yakar kral. Hiç merak etmeyin. Gedson hocam Şevşenko'ya attı. Hocam, hocam Eren Elmalı şöyle aldık Gedson'a. Gedson şöyle gördü Adem Ljajic'i. Adem Ljajic'ten hocam Cardoso'ya. Ferdi şöyle Cardoso'yu gördü. Van Dijk hocam hamlesini yaptı derken tamam, Neymar, Şevşenko. Ver la. Hocam şimdi Cardoso aldı. E, hocam burada kaçan Edin Dzeko var. Edin Dzeko. Aşağı atmak zorundayım. Adam çünkü yaşlı abi, yaşlandı.
Yaşlandın be Ziya.
Ben kaldırıp da Edin Dzeko'yla şey yapamam. Dribbling yapamam. Hocam Cardoso bıraktı Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko'dan Oliveira'ya. O da Cardoso'yu gördü. Cardoso da Ere... Allah be. Ayağından aşırdın Dzeko be. Olsun. Ben senden razıyım kral. Sıkma canını. Hocam Mertens. Hatayı affetmem dedi Reis Mertens. Hatayı affetmem dedi. Sen kimsin dedi. Fransız köpek dedi. Akıllı olacaksın lan. Gel gel. Kardeşim Şevşenko hop. Lan Bastoni var orada. Herkesten daha Türk o adam. O da Edin Dzeko bıraktı Oliveira. O da gördü Mertens'e. Mertens harika gidiyor. Edin Dzeko içeride. Mertens yani kaldırmayı istedi. Edin Dzeko abi sen at dedi ama olmadı. Haydi oğlum, madem Türksün göster yüksün. Yapıştır. Hocam Adem Ljajic olmadı. Gedson olmadı. Hocam burada hata gelir mi? Yok. Neymar. Gedson ayak koydu. Harika müdahale hocam. Oliveira bıraktı hocam aşağıda Eren Elmalı'ya. Aha, Van Bissaka oğlum yakışmıyor. Biz o Eren'e Messi bastık, farkında mısın sen? Hocam Adem Ljajic bıraktı Cardoso'ya, olmadı. Van Dijk ayak koyabilir miyiz? Koyamadık. Şimdi Jude Bellingham. Hocam Adem Ljajic bıraktı Oliveira'ya. Oliveira'dan Mertens'e doğru Van Bissaka. Orada harbiden gerçekten çok büyük bir etken. Çok hızlı. Benim takımın tamamından hızlı diyebilirim. Kaan Ayhan Gedson'u gördü abi. Biz yukarıda oynayalım abi. Cardoso. Hatsuse'yi geçtik hocam Cardoso. Şöyle gördü hocam Adem Ljajic olmadı. Gedson. Hatalı paslar. Tabi oğlum adamla anlaşamadı. Türk milli takımına kadar anlaşabiliyor ki. Hocam Şevşenko'ya müdahale geldi. Mert Günok doğru yerde doğru adam. Müdahalesini yaptı. Hocam Sergio Oliveira bıraktı Edin Dzeko'ya. Adem Ljajic Cardoso'ya. Hoca faul.
Peki. Gedson Fernandes aldı abi içeri. Hocam Adem Ljajic. Adem Ljajic de Edin Dzeko'ya. Oliveira. Şöyle aşağıda Mert. Ah be, ne müdahale yaptı be. Üzdü. Hoca bitir hoca. Hoca bitir. Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca. Hoca illa bize gol mü yedireceğim be? İlk yarı çok ortada bir maç. Rakibin oyuncuları iyi olsa da bizim yüreğimiz var. Saplar geçeriz. Herkes keyfine baksın.
Sapla abi! Abi sapla!
İkinci yarıda hocam hoplatacağız. İlk yarı sen bizi böyle yendin yendin. İkinci yarı bu takım birbirine alışacak. Şu an Karam tayfa gitti soyunma odasına. Bu adamlara akıl veriyor. Fransa'yı nasıl dize getireceklerini anlatıyor. Ama hocam saplarım. Saplarım. Adem Ljajic, Edin Dzeko. Bıraktı hocam Oliveira'ya. Bıraktı Mertens. Güzel top. Aa, nereye attın lan? Mertens şımarma lan. Mertens bıraktı Oliveira'ya. Oliveira, Edin Dzeko. Sergio Oliveira asist. Edin Dzeko gol. iki birlik skor var. Türk'ün dayanışması. Türklerin dayanışması. Saplarız. Oğlum Fransızlar akıllı olun. Var ya, Kuntz'un yerine beni geçirseler ben gözü kapalı on tane adam alırım. Dünya Kupası'nı kazanırım.
Kayar, ben, ben yerli ve milli kayıcıyım.
Gerçekten. Niye? Oyuncu kalitesi değil mevzu. Mevzu yürek. Mevzu ruh. Biz ruhumuzla oynuyoruz abi. Şimdi Eren Elmalı bıraktı hocam Oliveira'ya. Sergio Oliveira. Şöyle indi aşağı Gedson'a. Gedson indi. O olmadı, anlaşmazlık var. Şimdi Neymar. Hocam Andriy Shevchenko. Kaan Ayhan'dan önce Mert Günok. Neymar hata. Ayak koy abi, ayak koy. Bastoni. Türk'ün gücünü göstermeye geldik abi dedi. Neymar. Bastoni dokun. Lan kalede Mert var oğlum, siz hayırdır la? La Fransızlar. Oğlum akıllı olun la. Hocam Cardoso indir, olmadı. Hocam Antonio Griezmann bıraktı Shevchenko. Kaan Ayhan. Offside'lar hoca. Aa yokmuş yine Mert. Oğlum Mert var ya harika oynuyor. Aha gene çıkamadık. Olsun. Hocam Fransa baskılarına dur deyin. Dur deyin. Yine Mert Günok. Mert kalede devleşti adeta.
Evdeki teras mı? Yine kalmışım gece bir başıma.
Hocam oyuncu değişikliğine gidebilir miyim? Ufak minimal değişiklikler yapacağım. Şimdi Icardi reisimizi aldık. Edin Dzeko teşekkürler gol için. Bizi öne geçirdi. Şimdi başka kim alabilirim ki ya? Bunlar biraz Türklere yakın aslında ama.
I'm sorry, ho, that I couldn't be.
Hocam Onyekuru gibi düşünün, anladınız mı? Onyekuru gibi düşünün. Yunus Akgün'e de benzer biraz. Yani bence Yunus Akgün'e benzer biraz. Siz bilirsiniz. Onun dışında Türk karmasına şimdi Talisca gibi düşünün, Iniesta'yı diyeceğim. Ağlayacak Beşiktaşlılar.
Vinis, pardon Onyekuru <laughs> ve Abdülkerim indirdi topu. Aldık. Ver lan. Yunus almak istedi. Mert var ya, hayatının maçını çıkarıyor erkeğim. Yunus bıraktı hocam Adem Ljajic'e. Neymar. Ver lan. Kaan. Kaan müdahale. Gedson. Kaan. Hocam Oliveira bıraktı Onyekuru'ya. Onyekuru indi aşağı hocam Icardi'ye. Icardi'den Onyekuru'ya. İçeride Yunus var. Hocam Onyekuru bir çalım atma. Penaltı. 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 iki birlik skorda penaltıyı çaldı. İlk Mertens gol attı. Dzeko gol attı. Bir de Beşiktaş'tan birini attırayım. Adem Ljajic'im özür dilerim. Ben de seni dışlıyorum. Hadi Gedson gol atsın. Yani Mertens, Dzeko, Gedson. Güzel üçlü. Şuraya atarsak tutamaz gibime geliyor. Yani bence hadi. Gedson Fernandes üç birlik skoru buldu. Gedson attı. Şampiyonluk geldi hocam. Hocam adam durdurma lütfen, çıkma. Ne olur çıkma. Değişiklik yap. Bana saplayabilirsin. Lütfen.
Gitti filan dersiniz. Demek yok.
Ee, yok estağfurullah.
Hocam kim aldı bu manyak? Griezmann aldı. Aha. Gerçek Fransız. O da gerçek değil ki. Yani kırma kırma. Hepsi kırma bunlar. Ben bu pas atmadım abi. Yanlışlıkla oldu bunlar. Şimdi hocam Oliveira, Gedson, Cancelo bıraktı Eren Elmalı. Kaan Ayhan var. Kaan Ayhan'dan hocam Ferdi'ye. Ferdi, Adem Ljajic. Ferdi ayak koy. Hocam Kaan Ayhan ayak koymak istedi. Mert doğru yerde doğru adam Mert Günok. Şöyle elle başla. Elle başlamayı daha çok seviyorum. Direkt doğru yere gidiyor. Yunus bıraktı hocam Icardi'ye. Icardi alamadı. Gedson. Ferdi hocam Garnacho derken Mert ne yapıyorsunuz dedi. Gerçekten kendinize gelin dedi. Şimdi hocam bıraktı hocam Icardi'ye. Icardi oynadı hocam. Onyekuru. Hop ver lan. Yunus aldı topu. Adem Ljajic gidiyor. Yunus'tan Adem Ljajic'e doğru güzel top. Adem Ljajic. Yunus gelir mi alır mı? Alamadı hocam. Kajüste bıraktı Yunus. Doğru yerde doğru adam derken Oliveira'ya. Oliveira'dan şeye Onyekuru'ya. Ah be. Hocam Bastoni. Aha Griezmann geliyorlar. Hocam Kaan Ayhan'ı şuraya çektim, tamam mı?
Added minutes has been indicated.
Yatırdım. Ee, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok abisinin gülü. Eren Elmalı. Eren şöyle aldı. Eren gördü hocam. Şey Onyekuru. Aldı topu Oliveira'ya. Sergio Oliveira. Oliveira bıraktı. Allah cezanızı vermeye. Ve üç birlik skor. Mertens, Dzeko ve onun üzerine de Icardi. Ne Icardi'si lan? Şey, Gedson'un golleriyle üç birlik skoru bulduk. Elimize kolumuza sağlık. Çok tatlı bir maç oldu. Ben çok beğendim. Çok ikna oldum. Eğlendim de. Siz eğlendiniz mi? Yorumlara yazın. Tek bir soru daha soracağım. Sizce bu maçın adamı kimdi? Hemen belirtin yorumlara. Kendinize çok çok dikkat edin. Kanala abone olup bildirim açmayı biliyorsunuz zaten. Onlar da yapın yavaş yavaş. Sonra çekip gidin kardeşim. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.